Merhaba arkadaşlar, benim ismim Melis Atalar Akşit. Bugün size lisans öncesinden başlayarak sonrasında lisans, doktora ve doktora sonrasındaki iş için izlediğim yoldan bahsedeceğim. Benim moleküler biyoloji ve genetik merakım aslında ortaokulda başladı. Bir e, sınıf arkadaşımla birlikte bilim fuarı projesi için beş saniye kuralını test etmek istedik. beş saniye kuralı dediğim şey aslında yurt dışında özellikle halk arasında olan bir şey. E, yemeğinizi yere düşürürseniz beş saniye içinde onu kaldırdığınız sürece onu yiyebilirsiniz diyorlar. Biz de bu gerçek mi diye test etmek istedik. Bunun için e, bu kanalın sahibi olan Ayça Hoca'ya sorduk böyle bir soruyu cevaplamamız mümkün mü diye. O da e, bunu test edebilmemiz için bize imkan sağladı. O sırada Bilkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde doktora öğrencisiydi. Ve kendi labına davet etti bizi ve bunu test edebilmemiz için bize deney e, olanağı sundu. Bize böyle şeyin deneyi nasıl yapılır, nasıl test edebilir, edilebilir onu öğretti. Ve e, bunun sayesinde öğrendik ki beş saniye kuralı doğru değilmiş. E, ve daha önemlisi bunun sonucunda moleküler biyoloji e, laboratuvarı nasıl bir şey, ne tarz sorular cevaplanılabilir, nasıl cevaplanılabilir bunu görmüş oldum ve çok hoşuma gitti. E, ve sonrasında Bilkent Üniversitesi'nde moleküler biyoloji ve genetik okumaya karar verdim lisansım için. E, lisansım boyunca iki şeye çok önem verdim. Bir, notlarımı yüksek tutmaya dikkat ettim. Buna ek olarak da çok fazla staj e, olanağı aradım. Ve lisansım boyunca sürekli bir e, araştırma yapıyordum. Sürekli farklı bir laboratuvarda araştırma yapıyordum. E, bir süre aslında yine tekrar Ayça Hoca ile çalıştım. Onun birlikte çalıştığı Michel Hoca ile çalıştım. Ona ek olarak sonradan ODTÜ'ye geçmiş olan Rengil Hoca ile çalıştım ve e, en çok da Tayfun Hoca ile çalıştım. E, Tayfun Hoca ile olan çalışmalarım sayesinde de e, yazında yurt dışında staj ayarlayabildim. E, Tayfun Hoca Rockefeller Üniversitesi'ndeki Jeffrey Friedman ile birlikte e, bir kolaborasyon yapıyordu. Birlikte bir projede çalışıyordu ve o projede ben de yardımcı oluyordum. Onun sayesinde yazlarında o, onun Amerika'daki laboratuvarına e, gidebilmiş oldum. E, bu stajlarda bana çok şey öğretti. E, neyi sevip neyi sevmediğimi de öğretti. Mesela farelerle çalışmayı sevmediğimi fark ettim bu stajlarda. Ee, ve ek olarak referans mektubu da alabildim bunun sayesinde. Ee, doktora sonrasında lisanstan mezun olduktan sonra doktora yapmaya karar verdim ve doktora için Johns Hopkins Üniversitesi'ne geldim. İnsan genetiği programına.
Ee, burada e, kistik fibrozis çalışan bir laboratuvara katılmaya çalıştım, e, karar verdim. Bu e, laba karar verme şeklim aslında çok tesadüfi oldu. Rotasyon için e, bizim merkeze yakın, bölüm başkanlığına yakın bir, uzakta olmayan bir laboratuvarda ol dediler. Her şeyi hızlı öğrenebilmek için, adapte olabilmek için ilk başlayınca. Ben de bu laboratuvardaki diğer öğrencileri çok sevdim. O yüzden ilk rotasyon için burada başlayayım. Hani iyi bir adaptasyon süreci olur benim için diye düşündüm. Ama sonuç olarak laboratuvarı çok sevdim ve projemi de çok sevdim. O yüzden o laba katılmaya karar verdim. O labda e, biyoinformatik analizler yapıyordum. E, bilgisayar başında genetik analizler yapıyordum. Ve e, çok aslında hoşuma gitti o proje. Doktoram yaklaşık dört buçuk sene sürdü ve doktoram bittikten sonra aynı laboratuvarda araştırma görevlisi olarak e, bir buçuk sene daha kalmaya karar verdim. E, bunun sebebi hem eşimden dolayı e, Baltimore bölgesinde kalmak istedim biraz daha. Hem de o laboratuvar yeni bir data alıyordu ve o datayı analiz etmek istedim. E, whole genome sequencing datası alacaklardı beş bin kişiden. Benim için e, çok iyi bir deneyim olur diye düşündüm böyle bir dataya bakabilmek. Ve e, sonrasında eşim kendi doktora programından mezun oldu ve e, Boston'da benim için çok fazla iş e, olanağı olduğunu bildiğimiz için Boston'da o da kendisine iş aradı ve o bur- burada iş buldu ve buraya taşındık. Ama o arada pandemi olduğu için ben de aslında evden çalışmaya devam et, e, evden çalışabildiğim için Boston'a taşınınca da aynı şekilde evden çalışabilmeye devam ettim aynı laboratuvarda ama belli bir süre sonra ben de bu bölgede iş aramaya başladım ve sonuç olarak burada Pfizer'da bir iş buldum. Ee, ve bir yaklaşık bir aydır bu pozisyondayım. Ee, buradaki pozisyonum Senior Computational Biologist. Yaptığım iş aslında doktorada ve sonrasında yaptığım işlere çok benziyor. Yine bilgisayar başında genetik analizler yapıyorum. Ama e, yaptığım konteks tabii ki bu sefer akademik bir ortam değil, ilaç şirketi. Ve e, böyle bir ortamda amacım bir ilaç için ilacın e, etkisini görebileceği, gösterebileceği bir gen bulabilmek. E, böyle bir iş tercih etmemin sebebi e, genetik analiz yapmayı, bilgisayar başında o tarz işler yapmak e, çok hoşuma gidiyordu. Ama bu işin sonucunda e, yaptığım şey bir şey çok fazla fark et, değiştirmiyor insanlarda gibi düşünüyordum. Ama böyle bir ilaç şirketinde e, yaptığım şey sonuç olarak birisine bir ilaç olarak e, dönüştürülebilir benim bulduğum şey. O yüzden birisinin hayatını değiştirebilir diye düşündüğüm için böyle bir ilaç şirketinde çalışmak beni çok heyecanlandırdı. Ee, o yüzden böyle bir şey tercih ettim. Ee, Pfizer'da çok büyük bir şirket ve dolayısıyla çok fazla olanağa sahip. O yüzden kendimi de geliştirebileceğim, çok fazla yeni şey de öğrenebileceğim bir şey ortam olabileceğini düşündüm. O yüzden benim için iyi bir deneyim olur diye düşündüm ve böyle bir karar aldım. Ee, sonuç olarak genetik, moleküler biyoloji ve genetik bence çok heyecanlı bir alan ve e, görüyorum ki çok fazla fırsat var aslında bu alanda. E, yapılabilecek seçenek çok fazla. Ben e, lisanstayken e, araştırma yapmanın çok hoşuma gittiğini görüyordum. Ama e, bunu yapabileceğim tek e, ortam akademik ortam diye düşünüyordum ve e, başka seçeneklerin çok farkında değildim. Ama e, sonrasında doktora da özellikle fark ettim ki çok fazla seçenek var. Tek seçenek akademi değil. Ee, özel sektör var, devlet var. Özel sektör içinde de çok fazla çeşit seçenekler var. İlaç şirketleri var, biyoteknoloji şirketleri var ve bu şirketler içinde de çok fazla çeşit pozisyon var. Araştırma yapabilirsiniz ya da başka şeyler yapabilirsiniz. Ee, o yüzden size tavsiyem seçeneklerinizi açık tutun ve e, seçeneklerinizi biraz araştırın. Ee, Ayça Hoca'nın bu video serisi çok güzel, çok fazla Bilkent, şey, moleküler biyoloji ve genetik mezunun e, deneyimi ne anlatan çok fazla bunun gibi video var. Onları da izlemenizi çok tavsiye ediyorum. E, fırsatları öğrenebilmeniz için. Ve keyfini çıkartın. Çok eğlenceli bir alan. E, çok çok fazla fırsatın olduğu bir alan. E, umarım size size faydalı olmuştur bu video ve hepinize çok başarılar diliyorum.